Efendim, pide severlerin vazgeçemediği lezzetlerden biridir Bafra pidesi. Gerçi ülkemizin pek çok şehrinde şu anda Bafra pidesi hazırlanıyor ama biz elbette ki orijinal yerinde görüntüleyelim. Bu lezzeti sizlerle orijinal yerinde gö- buluşturalım istedik. Ve Turan Usta'nın yanında aldık. Hemen solu Bafralı kendisi. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız Turan Usta?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, sizin pidelerinizin kokusu burnumuza kadar geldi. Ta İstanbul'larda burnumuza kadar <laughs> geldi. Gidelim bakalım nasıl hazırlıyormuş Turan Usta pidelerini dedi.
Hoş geldiniz. Şey, zaten yapacağım pideyi, bakalım.
Hoş bulduk. Yapacağız, yapacağız, göreceğiz hep beraber ama e, bir haber aldık biz. Bafra pidesi tescillenmiş artık.
Evet efendim.
Bu sizi şöyle bir derin bir oh çektirtti herhalde.
Ya bu bir sıkıntıydı bizim için. İşte Bafra pidesi altında başka pideler oluyordu. Standartlarına uymuyordu. En azından bunlar bir norm girecek. En azından
Peki nedir Bafra pidesinin standardı? İzleyicilerimiz de bilsinler.
Bafra pidesinin standardı belli oranlarda ölçüleri var. İşte o ölçülerde o pideyi yapmak ama en büyük özelliği de bizim pidemizi yerken ağda dağılması lazım. Yani en büyük özelliği dağılma özelliği olması lazım.
Yani malzemeler kaliteli olmalı, belli bir oranda olmalı. Bir de yiyince böyle çıtır çıtır gevrek gevrek değil mi ağza gelmeli?
Evet, gevrek olmalı. Evet, ağda dağılmalı bir de.
Hemen. Hmm, evet, bu bile böyle iştahları bir açtı eminim. Biz de şöyle bir e, keyiflendik yine ama yaparken daha da keyifleneceğiz. Zaten bu pideyi yemesi ayrı keyifli, izlemesi ayrı keyifli. Siz şimdi bize neler yapacaksınız, hangi pidelerden?
Ben size şimdi e, kapalı peynirli yapacağım. E, kuşbaşılı pastırma karışık pide yapacağım.
Ve yumurta olacak değil mi içinde?
Yumurta olacak, evet efendim.
Böyle üzerine yumurtaları dağıtacağız, sarılarını iyice pişireceğiz.
Ha? Evet.
Sonra pidenin ucundan koparıp o sarının içine böyle gömeceğiz. Şöyle bir karıştıracağız. Nasıl?
Hı, çok güzel oldu.
Yapacak mıyız bunları?
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam. Ee, bu peyniri ben merak ettim. Ne peyniri?
Bu kömüş peyniri. Yani aslında manda diye geçiyor ama hı?
Hmm, manda peyniri. İçinde maydanoz mu var?
Maydanoz var. Ee, şimdi yumurtayı yaparken kıracağız.
Hı hı.
Ondan sonra.
O da böyle değişik bir e, lezzet. Kaşarlı hazırlanmıyor. Görüyorsunuz, özel peynirle yapıyorlar.
Ha, özel peynir. Evet, özel peynir yap.
Bütün Bafra pideleri bununla mı hazırlanıyor yoksa siz mi bununla yapıyorsunuz?
Böyle yapıyoruz ama böyle hazırlanması bence daha iyi. Yani orijinal daha ne güzel.
Daha lezzetli.
Evet, çok güzel.
Göreceğiz. Biraz sonra göreceğiz dediğimiz gibi. Şimdi hamurumuz var herhalde burada. Onu bir izleyicilerimize gösterelim şöyle.
He. Hamurları biz önceden böyle kesiyoruz. Bunları bu şekilde tahtalara koyuyoruz. Ve bunlar kabarıyor yani mayalanmış oluyor, dinlenmiş oluyor.
Ne var içinde hamurun?
Hamur içinde kendi mayası var. Tuz var. O kadar, gerisini söylemeyin.
Ay işte yine yine bu sırlarla karşı karşıyayız.
<laughs>
<laughs> Hamur işte canım, ne kadar sır olabilir ki?
Zaten öyle işte, hamur işte diyoruz zaten.
Tam biz size oranını sormuyoruz.
He?
Un var, tuz var, su var ve maya var.
Maya var, evet öyle.
Ekmek hamuru gibi.
Ekmek hamuru gibi değil. Ekmek hamurundan biraz daha gevşek, yani sulu bir hamur.
Ne yapıyoruz şimdi?
Pidelerimizi yapmaya başladık.
Tamam, yapalım, izleyelim biz de seni.
Turan Usta bu kıymayı kavurdun mu önceden?
Evet, bir gün önceden kavuruyoruz kıymamızı, soğutuyoruz. Yani
Donmuş galiba. Özellikle donması mı gerekiyor?
soğuması gerekiyor. Dondurmuyoruz biz kıymayı.
Soğanla kavurmuşsunuz.
Yok, soğan çiğden oluyor. So sonra da yaparken soğan ekliyoruz.
Ha, kıymayı kavur, sonradan soğan ekliyoruz.
Zaten bu soğanı e, çok durmuyor zaten ama yaptığımız zaman soğanı katıyoruz. Kıymayı bir gün önceden kavuruyoruz ama.
Anladım, tamam. Bu da püf noktası olarak izleyicilerimize ulaştı. Şimdi Turan Usta ilk pideleri hazırladı, fırına attı. Onlar e, kıymalı, kapalı e, pideler. İçinde yumurta yok gördünüz. Gerçek Bafra pidesi. Biz peynirli mi yumurta katacağız?
Bir de peynirlisini, evet, şimdi onu yapacağız. O da e, şu peyniri biz önceden hazırlıyoruz. E, yumurtasını pide yapılırken kırıyoruz. Yani dağıtıyoruz onu. O da sebebi de yumurtanın sulanmaması lazım.
Hmm, bu da bir diğer püf noktası yani.
Evet, diğer püf noktası da.
Bir de aynı zamanda açık pideler var.
Evet, onları da e, yarı pişmiş haldeyken yumurta kırıyoruz bunlara. Pastırmalarını da sarısını ayırıyoruz. Dağılması lazım. Öbürlerini ayırmıyoruz.
Hmm, ya pastırma da iyice e, emsin diye pastırma yumurtayı.
Evet.
Beyazını, e, sarısını ayırıyorsunuz.
Ve sarısını ayırıyoruz. Sarısını sonradan katıyoruz. O farklı bir şey.
Onun için böyle löp löp üstünde kalıyor.
Evet, löp löp kalıyor. Evet.
Hani öyle bir tabir vardır ya, böyle yumurta löp löp durur diye ve o ne, en lezzetli, en iştah açıcı görüntüsü. Evet, dediğimiz gibi ilk e, pidelerimizi yolladık. Şimdi o zaman peynirliğe geçiyoruz.
Yani peynirli pide yapacağız.
Yumurtayla peyniri karıştıracağız. E, manda sütüyle yapılmış olan peynirle yumurtayı karıştırıyoruz. Peynirli karışımı da şimdi pidelerin üzerine koyuyoruz.
Bu zaten biz kapalı diyoruz ama aslında bu yarı açık pidedir. Yani tabir olarak kapalıdır.
Ay Turan Usta ne kadar kafam karıştı. Kapalısı var, yarı açığı var, açığı var. Ne bunlar böyle çeşit çeşit.
Tabii yörenin has tadı bunlar. Yani şimdi peynir pideyi biz kapalı kapatamıyoruz. Çünkü peynir eridiği için e, patlıyor tabii haliyle hamurun içinde ve kapalı pide olarak geçiyor. Aslında yarı kapalı pidedir.
E, kıymalıyı kapatabiliyoruz, peynirliyi kapatamıyoruz. Peyniri patlıyor, onu böyle yarı açık bırakıyoruz. Pastırmalıyı, sucukluyu onu böyle tamamen açıyoruz.
Evet, tamamen açıyoruz.
Bunları böyle ezberlemeye çalışırken de insanın kafası bir karışıyor. Siz yaparken eliniz birbirine dolanmıyor mu?
Alıştık herhalde.
Şimdi bu pide böyle sadeyken üzerine tereyağı koyuyoruz.
Tereyağı koyuyoruz ve yarı piştikten sonra pastırma ve yumurta koyacağız.
Yani malzemeleri hemen eklemiyoruz. Gördünüz. Önce pideyi fırına gönderiyoruz. Malzemeleri biraz piştikten sonra koyacakmışız. Pidelerimiz böyle gözlerinizin önünde birer birer piştiler. Dumanı üstünde efendim tezgahımıza dizildiler. Ben böyle hangisinden başlayacağımı şaşırıyorum yine. Turan Usta, hepsi birbirinden güzel görünüyor. Sizin favoriniz hangisi?
Benim favorim kıymalı peynirli ama pastırmalıyım.
Kıymalı peynirli ama pastırmalı yiyin. Nasıl yani? <laughs> Favorinizi yemeyelim mi?
Yani, <laughs> yok, yöresel olarak kıymalı peynirli ben hep onu tavsiye ediyorum ama pastırma biraz daha iştah açıcı geldi bana da.
Tamam, pastırmalıdan başlayalım. Birer birer diğerlerinde o zaman tadına bakalım diyoruz.
Hı, tamam.
Evet, zaten peynirimiz burada inanılmaz güzel kızardı. Yumurtayla karıştığı için ve özel bir peynirdi zaten.
Evet, özel peynir.
Ee, şurada da görüyorsunuz içinde de yumurta kırılmış durumda. Yan tarafta kıymalımız var. Burada pastırmalımız var. Efendim kapalı bafra pidemiz var yine kıymalı. Şuradan bir dilim rica edeyim o zaman sizden hemen. Eminim bütün izleyicilerimiz şu anda e, bu hareketi bekliyordu Turan Usta. Şu pideyi böyle bölüp yumurtayı iyice bulayarak tadını çıkara çıkara böyle yememi bekliyordu. Ay, yalnız e, gerçekten çok lezzetli. Ellerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, tabii bunda herhalde bol miktarda sürülen yağın da etkisi vardır değil mi?
Tabii tereyağı, tereyağı var.
Halis mulis tereyağı.
Evet.
Bu da zaten Bafra pidesinin özelliklerinden birisi.
Tereyağlı olması lazım zaten.
Ama hamur ne kadar gerçekten gevrek. Aynen söylediğiniz gibi.
Evet.
Böyle e, kıtır kıtır efendim ama o kıtırlık ağzınıza attığınız an yok oluyor. Çünkü hemen e, aynen Turan Usta'nın belirttiği gibi eriyip gidiyor. E, ağızda dağılıyor. Tam söylediğiniz gibi.
Dağılması lazım zaten.
Hı hı.
En büyük özelliği zaten o.
Bu kadar e, yağ rağmen hiç e, tadarken ağırlık hissetmedim.
Evet, hafif.
İşte bu şekilde Bafra pidesini özetlemiş oluyorum herhalde.
Teşekkür ediyorum.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi bu güzel pidelerin tadını çıkarmaya devam edeceğiz. Ee, ve Bafra pidesini Bafra'da yemenin ayrı bir ayrıcalık olduğunu ben tekrar belirtmek istiyorum. Ellerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.